Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 3. ünite olan Orta Çağda Dünya ünitesini sizlerle işlemeye çalışacağım. Bu ünitede arkadaşlar Orta Çağ'da devlet ve toplum, Orta Çağ'da önemli siyasi yapılar, Orta Çağ'da siyasi yapıları ve kaynaklar, siyasi yapıların kaynaklarını sizlerle işlemeye çalışacağım. Evet, önce Orta Çağ'da Dünya. Orta Çağ'da Dünya kavimler göçüyle Orta Çağ başlamıştır arkadaşlar. Yani hatırlayın, Asya Hun İmparatorluğu ikiye bölündükten sonra Kuzey Hunları Avrupa'ya göç etmişti. Bu Avrupa'ya göçü sırasında neyi başlatacaktır? Kavimler göçünü başlatacaktır. Bunu sizlerle Avrupa Asya Hun Devleti'ni anlatırken ifade etmiştim. Balamir komutasına gelen Hunlar Avrupa'ya gelerek buradaki barbar kavimlerinin yerlerini değiştirmesine neden olacak. Bu barbar kavimlerin yer değişikliği sonucunda kavimler göçü ortaya çıkacak. 375 tane. İşte kavimler göçüyle başlayan Orta Çağ, Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethetmesiyle, yani 1453 yılında İstanbul'u fethetmesiyle Orta Çağ son bulacak. Yaklaşık bu çağ 1000 yıl sürmüştür arkadaşlar. 375'ten 1453 yılına kadar sürdüğünü ifade ediyoruz. Orta Çağ'da bir takım siyasi gelişmeler, siyasi olaylar olmuş. Bunlara baktığımız zaman işte 651 yılında Sasani Devleti'nin yıkıldığını görmekteyiz. Bugünkü İran bölgesinde kurulan Sasani Devleti'nin yıkıldığını görmekteyiz. 711 tarihinde İspanya merkezli kurulan Vizigot Krallığı'nın sona erdiğini görmekteyiz. 1000 tarihinde İslamiyet'in işte Gazneli Mahmud'un Hindistan'a 17 seferle İslamiyet'i yaydığını görmekteyiz bu dönemlerde. 1054'te Ortodoks ve Katolik Kilisesi arasında bölünmeler yaşandığını, 1196'da Moğol İmparatorluğu'nun kurulduğu, gerçekten bu çağda en büyük imparatorluklardan biri olan Moğol İmparatorluğu kuruluyor. 1215 tarihinde İngiltere'de Magna Carta imzalanmış. Burada kralın bu Magna Carta ile, bu sözleşmeyle kralın sınırsız otoritesi kısıtlanmış İngiltere'de.
1227 tarihinde Moğol İmparatorluğu parçalandığını görmekteyiz. 1295'te İngiltere'de parlamenter sisteme, yani demokrasiye geçiş olmuş bir nevi. 1337-1453 yıllarında yaklaşık 100 yıl devam edecek olan 100 yıl savaşları yapılmış. Hangi ülkeler arasında yapılmıştı? Fransa ile İngiltere arasında yapılan savaşlardır arkadaşlar. Avrupa'da o dönemde salgın hastalık olan veba hastalığının yaşandığını görmekteyiz. Günümüzde ise baktığımız zaman günümüzdeki salgın hastalık ise insanlık koronavirüsle mücadele ettiğini görmekteyiz arkadaşlar. Tarih 2021. Evet. Evet, şimdi Orta Çağ'ın en önemli siyasi yapılarına bakalım. Avrupa'da, işte Asya'da hangi siyasi yapılar var ona bakalım. Arkadaşlar bu dönemde Avrupa'da baktığımız zaman Roma İmparatorluğu hakimdi. İşte toprakları, sınırları bu bölgelerde yer almaktadır. İşte görüyorsun Türkiye'de dahil Avrupa'nın tamamı neredeyse bu bölgede Roma İmparatorluğu'nun hüküm sürdüğünü görmekteyiz. Kuzey Afrika'da da. Fakat işte kavimler göçü sonrası Roma İmparatorluğu ne olacaktır? Yıkılma sürecine girecek ve barbar kavimler tarafından Avrupa ne yapılacaktır? İstila edilecek. Roma ikiye ayrılacak. Daha sonra Batı Roma ne olacak? Yıkılacak ve Batı Roma'nın yıkılmasıyla Avrupa'ya barbar kavimlerin hakim olduğunu görmekteyiz. İşte bunlar kim? Gotlar, Burgonlar, Franklar, Germenler, işte Vandallar, Angıllar, Saksonlar gibi barbar kavimler ne yapacaktır? Avrupa hakim olmaya başlayacak. Fakat Avrupa'ya hakim olduktan sonra bu barbar kavimler arasında siyasi bir mücadele içerisine girdiklerini görmekteyiz. Bu mücadele sonucunda ortaya çıkan işte o güvensizlik, işte Roma İmparatorluğu'nda yıkılması sonucunda Avrupa'da feodalite denilen bir yapının ortaya çıktığını görmekteyiz Orta Çağ'da arkadaşlar. Evet, Doğu Roma'ya baktığımız zaman işte Batı Roma yıkıldıktan sonra, parçalandıktan sonra Doğu Roma işte bugünkü başkent İstanbul olmak üzere bu bölgede kurulduğunu görmekteyiz. Hatta şu bölgelere kadar, şuralara kadar Doğu Roma hakim olduğunu görmekteyiz. Haritada gösterdiğim gibi. İşte neresi bura? Anadolu, Suriye, Filistin, Mısır, Girit, Kıbrıs adasına kadar, şu bölgelere kadar hakim olmuşlar.
Kavimler göçüyle kurulmuş. 1453 İstanbul'un fethiyle Doğu Roma İmparatorluğu son bulmuştur diyoruz. Yaklaşık neredeyse 1000 yıla yakın siyasi hakimiyet sağladığını görmekteyiz. Doğu Roma'nın, yani Bizans'ın arkadaşlar. Evet, slaytımızı temizleyelim. Orta Asya'da durum neydi? Ona bakalım. Orta Asya'da baktığımız zaman bu dönemde Asya Hun Devleti hüküm sürmekteydi. Bundan sonra Asya Hun Devleti yıkılacak. Yıkıldıktan sonra işte bir kısmı Avrupa'ya giderek kavimler göçünü başlatmıştı. Biraz evvel de ifade ettik. Bir kısmı Kuzey, Güney Hunlar ise Çin hakimiyetine girdiğini görmekteyiz. Bu bölgede işte burada kurulmuş Asya Hun Devleti kuzey göç etmişti. Güney ise Çin hakimiyetine girdiğini söyledik. Daha sonra Avrupa Asya Hun Devleti yıkıldıktan sonra Akhun Devleti diye bir devlet ortaya çıkacak. Bunlar da daha çok işte Afganistan bölgesinde kurulduğunu görmekteyiz. Ve ardından Avarlar hüküm sürmüş Orta Asya'da. Göktürkler Avarların son vermiş, Göktürk devletleri kurulmuş. Birinci Göktürk, ikinci Göktürk. Daha sonra Uygur Devleti Orta Çağ'da kurulduklarını görmekteyiz arkadaşlar. İran bölgesine baktığımız zaman, şu bölgeye baktığımız zaman Sasanilerin hüküm sürdüğünü görmekteyiz bu bölgede de. Ve Sasani Devleti bu işte baktığımız zaman işte Kafkaslara, Anadolu'ya bir takım burada siyasi mücadeleler içerisine girdiğini görmekteyiz. İpek Yolu için mücadele ettiğini görmekteyiz Sasanilerin Akhunlarla birlikte, işte daha sonra Göktürklerle sırf İpek ticaret yoluna hakim olmak için mücadele ettiğini görmekteyiz. Evet. Şimdi dünyada Orta Çağ'da bu siyasi durumları inceledikten sonra şimdi geçelim. Siyasi yapıların kaynağı, nereden alıyorlar bu siyasi yapılar kaynağını? Onu işleyelim. Evet arkadaşlar. Meşruiyet, siyasi yapıların meşruiyeti kaynağı. Yani meşruiyet ne demek? Geçerli olma demektir arkadaşlar. Meşruiyet neymiş? Geçerli olma demektir. Yani bu kavramlar devletler için kullanıldığı zaman şöyle de ifade edebiliriz. Yönetilen halkın yöneticilerini kabul etmesi demektir arkadaşlar. Yani yöneticiler, yönetilenler yöneticilerini kabul ettiğini, yöneticiler, yönetilen halkın yöneticilerini de kabul etmesi demektir diyoruz.
İlk çağ gibi Orta Çağ yöneticilerin meşrutiyet kaynağı dine dayanıyordu. Dine dayandırmışlar. Yani dinden besleniyorlardı, dinden güç alıyorlardı. Dinlerin tanrısal bir kurum olduğunu, kendilerini ise Tanrı tarafından seçilmiş ya da görevlendirilmiş kişiler olduklarını iddia etmişlerdir devleti yöneten kişiler. Orta Çağ'da bu duruma tek istisna çağın başlarında Germen kavimlerinde görülmüştür. Neden? Çünkü onlar işte Roma İmparatorluğu yıkıldıktan sonra bu kavimlerde ekonomik farklar olmadığı için eşitlikçi bir toplum yapısı ön planda ortaya çıkmış. İlk başta bu şekildeydi. Halk tarafından seçilen halk kralları ülkeyi yönetiyordu. Ancak bu kavimlerde, bu barbar kavimlerde bile halkın yerini kilise almaya başladığını görmekteyiz. İlk etapta böyle bir durum söz konusu değildi. Fakat daha sonraki dönemlerde kilise meşruiyet kaynağını aldığını görmekteyiz arkadaşlar. İşte yöneticiler kilisenin kitleler üzerindeki etkisini yararlanmaya çalışmışlar. Bu kavimler liderleri. Frank kralı bunu ilk yapan Frank kralı olmuş. İşte Barbar kralı Frank kralı olmuş. Nereden anlıyoruz? İşte gücün, en güçlü devletin bir haline gelebilmek için neyi kullanmıştır? Kiliseyi kullandığını görmekteyiz arkadaşlar. Alman İmparatoru Papa baktığımız zaman kimden tacını kimin elinden giymiştir, takmıştır? Papa'nın elinden taktığını görmekteyiz Alman kralı imparatorunun. İşte Kutsal Germen Roma İmparatorluğu oluşmuş. Bu barbar kavimlerin bir takım birleşerek. Bizanslar devletin Tanrı'nın yeryüzündeki krallığı olduğunu iddia etmişler. Bizanslar da meşrutiyet kaynağını nasıl ifade etmişler? Tanrı'nın yeryüzündeki krallığı olduğunu iddia etmişler. Yani Tanrı'nın krallığın bir görünümü ifade ettiklerini görmekteyiz. Orta Doğu'da ise Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından kurulan İslam Devleti daha sonra dört halife dönemi başlayacak. Dört halifeden sonra Emeviler ve Emeviler gelecek. Fakat Emeviler baktığımız zaman Allah adına hareket ettiklerini göstermek için halife unvanlarını kullandıklarını görmekteyiz. Bu şekilde ifade ediyoruz. Sasanilerde ise kral kutsal ateşin koruyucusu olduğunu ifade etmişler meşrutiyet kaynağının. Orta Asya'da ise baktığımız zaman Türklerin halk Hakan'a ülkeyi yönetme yetkisi Kut yani gök tanrının verdiğini inanıyorlardı. Kut inancı mensup olduğunu görmekteyiz. Orta Asya'da meşrutiyet kaynağının. Evet.
Geçelim diğer slaytımıza. Siyasi yapıların maddi kaynağına baktığımız zaman arkadaşlar neyden besleniyor siyasi kaynaklar, hangi maddi kaynaklardan ona bakalım. Coğrafi yapı ve hayat geçim tarzı, ilk önce buna bakalım. Bir saniye. Orta Çağ'da devletlerin gücünü ve nüfusunun yeryüzüne dağılışını belirleyen en temel etken, en önemli etken coğrafi şartlar olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Orta Çağ nüfusun yoğunlaştığı yerlere baktığımız zaman, coğrafi şartlar içerisinde baktığımız zaman en etken coğrafi şartlar etkili olduğu yerlere baktığımız zaman iklimin uygun olduğu yerler, gerçekten iklimin uygun olduğu yerlerde nüfus daha çok olmuştur. Siyasi yapılar daha çok kurulmuştur. Devletler daha çok kurulduğunu görmekteyiz. Bu iklimin uygun olduğu yerlerde verimli toprak alanları, gerçekten eskiden devletler ekonomik olarak daha çok tarıma yönelik olduğundan dolayı ikliminin uygun olduğu yerler ve verimli toprakların olduğu yerlerde nüfus fazla olmuştur ve siyasi yapılar bu bölgede daha fazla oluşumu gerçekleştiğini görmekteyiz. Aynı zamanda liman ve ticaret yollarına yakınlık nüfus yoğunluğunu artmıştır, etkilemiştir. Özellikle Akdeniz ticaret yolu üzerinde kurulan ticaret yolları üzerinde ne yapacaktır? Güçlü devletlerin ortaya çıktığını görmekteyiz. Orta Çağ'ın güçlü devletleri bu bölgede baktığımız zaman Kutsal Roma, Germen ve Venedik olduğunu görmekteyiz. Orta Asya'da ise Moğol İmparatorluğu'nu görmekteyiz. Bu şekilde ifade ediyoruz. Evet, soy dayanışmasına baktığımız zaman arkadaşlar Orta Çağ'da devletlerin sahip olduğu maddi güç unsurlarından biri de soy dayanışmasıdır. Birinci neydi? Baktığımız zaman coğrafi yapı, iklimin olduğu yerler, elverişli olduğu yerler, toprağın verimli olduğu yerler, kısaca coğrafi şartlar etkili olmuş. İkincisi ise soy dayanışması, yani maddi güç unsurlarından birisi de neymiş? Soy dayanışmasıdır. Tüm dünyada yönetime hakim olan hanedanlar kendi soylarından gelen insanları ayrıcalıklı bir statü içerisinde koymuşlardır. Arkadaşlar, diğer bakın her kurulan imparatorluklara bakın, işte kendi soylarını ne yapmışlardır? Üstün olarak görmüşler. Ayrıcalık bir yere koyduklarını görmekteyiz. Ve iktidarlarını kuvvetlendirirken kendi hanedanlarından yardım almışlardır. Yani başa geçebilmek için kendi hanedanlarından yardım aldıklarını görmekteyiz. Toplumda diğer insanlar ise baktığımız zaman kendilerini eşit tutmamışlar. Kendilerinin bulmuş olduğu konumda tutmamışlar. Tutmadıklarını görmekteyiz arkadaşlar.
Örnek verirsek işte baktığımız zaman İslam Devleti Emeviler döneminde Araplar kendi ırkından olmayan toplulukları dışladıklarını görmekteyiz. Örneğin baktığımız zaman 4 halife döneminde seçimle iş başına gelinirken artık Emeviler ve Abbasiler döneminde babadan oğula saltanata dönüştüğünü görmekteyiz. Halifeliğin soy dayanışması ön plana çıktığını görmekteyiz burada. Yani kendi soyundan gelenler ne yapmışlardır? Babadan oğula saltanata geçmişlerdir. Avrupa'da da bu şekilde yaşanmıştır. <clears throat> Avrupa devletine hakim olan soy birliği anlayışı üzerine zamanla din birliği etkili olmuştur. Gerçekten soy birliğinin yanı sıra Orta Çağ'da özellikle din birliği etkili olmuştur. Hristiyan olmayanlar dinsiz görülmüştür bu dönemlerde Orta Çağ'da. Sasanilerde ise soy birliği sadece hükümdarlık değil, valiliklerde yani eyalet yöneticiliğinde bile soy birliği ne yapılmıştır? Etkili olduğunu görmekteyiz. İnsanlar kendi soyundan olanları ön plana çıkarmışlar. Daha çok ayrıcalık bir yere koyduklarını görmekteyiz arkadaşlar. Evet, diğer slaytımıza geçelim. Bu dönemde silahlı güç bir güç olarak görmekteyiz. Güçlerin belirleyici özelliğini görmekteyiz. Devletlerin gücünü gösterdiğini görmekteyiz. Silahlı güce sahip olan topluluklar. İlk çağda baktığımız zaman Orta Çağ devletin kuruluşunu ve güçlerini belirleyen en önemli unsurlardan biri neymiş? Silahlı güç, yani ordu. Ordusu mükemmel olan en güçlü devlet olarak görmekteyiz. Buna örnek olarak baktığımız zaman Moğol İmparatorluğu'nu örnek verebiliriz. İşte Cengiz Han'ın bütün Orta Asya'daki Moğolları birleştirerek Türk topluluklarını da kendi çatısı altına toplayarak bir imparatorluk kurmuş. Bunu yaparken de Mete Han'ın kurmuş olduğu onluk sistemini kullanarak bu sistem teşkilatlarını örnek alarak ne yapmıştır? Korkutucu bir güç haline gelmiştir. Orta Asya'da ta ne Anadolu'ya kadar ilerlediğini görmekteyiz. Evet. Avrupa'da baktığımız zaman silahlı güç olarak Vikingleri görmekteyiz arkadaşlar. İskandinavya bölgesine hakim olmuşlar. Bunların silahlı güç haline gelmesinin en önemli sebepleri yüksek manevra kabiliyetine sahip tekneler yapmaları. Evet. Diğer bir güç olarak baktığımız zaman Bizans'ı görmekteyiz bu dönemde Orta Çağ'da. Bizans'ın ise askeri anlamda en önemli silahı suda bile yanabilen Grojova Rum ateşini kullandıklarını görmekteyiz. O da düşmana karşı kullanıldığında etkili bir silah olduğunu görmekteyiz ve böylelikle siyasi güç olarak güçlendiğini görmekteyiz arkadaşlar. Evet.
Geçelim güç paylaşımı yönetim organizasyonu. Orta Çağ'da Avrupa'da hakim anlayış feodalitedir. Kavimler göçü sonrası ortaya çıkan Avrupa'da bir yönetim anlayışı çıkmış ve hakim güç feodalite olmuştur. <clears throat> Asya ve İran'da ise merkezi krallıklar yani monarşiler hüküm sürmüştü. Monarşi neydi arkadaşlar? Tek kişinin hakim olduğu yönetim şeklinde veya bir ailenin söz sahibi olduğu, o kişiden de tek kişinin hakim olduğu yönetim şeklinde biz ne diyoruz? Monarşi olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Orta Çağ'da feodalite nasıl çıkmış ortaya bir bakalım. Orta Çağ başına baktığımız zaman arkadaşlar kavimler göçü sonrası Roma yıkılmıştı. Avrupa'da Germen kavimleri tarafından pek çok krallıklar kurulduğunu görmekteyiz. Kavimler göçü sonrası. İşte bu krallıklar zamanla Kutsal Roma Germen İmparatorluğu çatısı altında toplanmışlar. Krallıklar çevrede önemli kişilere hizmet karşılığı olarak toprak vermiş. Tekrar ifade ediyorum, bakın nasıl çıkmış ortaya. Önce krallar ne yapıyor? Çevresindeki önemli kişilere, bak önemli kişilere hizmet karşılığı toprak vermişler. Bu toprak verme olayı ne olacak? Daha sonra feodaliteye ortaya çıkacak. İşte kim bunlar? Kontlar, dükler, lordlara gibi ünvanlara sahip olan kişilere toprak vermiştir. Ve böylelikle soylular sınıfı ortaya çıktığını görmekteyiz. Evet. Kavimler göçünün oluştuğu kargaşayla yaşanan sürekli mücadeleler devletlerin başta Kutsal Roma İmparatorluğu olmak üzere yıkılmasına neden olacak ve kendi topraklarını koruyamayacak bir güç haline geliyor. Yani kendi topraklarını artık koruyamayacak bu siyasi kargaşadan dolayı. Böylelikle soylular ne yapacaktır? Ön plana çıkacaktır. Evet, merkezi krallık zayıflayınca soylular ne yapacaktır? Ön plana çıktığını görmekteyiz arkadaşlar. Soylular kendilerini korumak amacıyla ne yapacaklar arkadaşlar? Şatolar, yüksek yüksek duvarlar, böyle kaleler inşa edecekler. Ve kendilerine dokunulmaz bir şekilde bu şatolar, bu kaleler inşa ederek kendine dokunulmazlık vermelerine sebep olacak arkadaşlar. Daha sonra bu böylece daha küçük toprak sahiplerini yanlarına çekecekler. Çünkü kendilerini korumak için bu küçük toprak sahipleri neye sığınacaklar? Bu soylulara sığınmak zorunda kalacaklar. Diğer bir yandansa kral vergileri toplamak, işte yargılama olayını yapmak için bu siyasi yetkileri güçlendirecek, yardım alacak ve bunların da güçlenmesine ne yapacaktır? Neden olacak ve böylelikle arkadaşlar 9. yüzyılda ve 11. yüzyıldan itibaren Avrupa'da hakim yönetim anlayışı olan neyi atmış oluyorlar? Krallar bu sayede feodalitenin temellerini atmış oluyorlar. İşte feodaliteden sonra işte kral, soylular, şövalye, köylüler gibi bir takım sınıflar ortaya çıktığını görmekteyiz. Biraz sonra bir daha bunlara değineceğim. Bir sonraki slaytta arkadaşlar. Evet. Şimdi düzen ve anlayışına baktığımız zaman feodalitenin arkadaşlar, feodal düzende her şeyin temeli neye dayanıyor arkadaşlar? Toprağa dayanıyor. Feodalite düzeninin işleyişin temeli neye dayanıyormuş? Toprağa dayanıyor. Yani toprak sahipleri, soylular siyasi gücün sahibidir. Bu düzende bir devlet, bir kral vardır feodal yapı sisteminde. Ancak kral iktidara tam söz hakkı, sınırsız yetkilere sahip değildir. Kral yalnızca güçler arasında en güçlüdür. Fakat yetki bakımından çok sınırsız olmadığını görmekteyiz. Onun altında kontlar, işte dükler, baronlar gibi senyör dediğimiz soylu kısmı bulunmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar feodalite himaye edenlere yani senyörlere süzeren diyoruz. Himaye altına yani halka ise ne diyoruz? Vassal diyoruz. Feodalite bir kişinin başka birine tabi olması esasına dayanıyordu. Dolayısıyla kral dahil hiç kimse tam yetkili değildi. Kont nasılsa kralın adamıysa dük de kontun adamıydı. Bu yüzden kral iktidarını korumak için soylularla iyi geçinmek zorunda kalıyordu. Evet, yani soylulara gebe olduğunu görmekteyiz arkadaşlar bu dönemde. Buraya geçmeden önce şu feodalite, şunu söyleyelim, ondan sonra sonuçlarını söyleyelim. Bu dönemde bu nedenle İngiltere'de Kral Yurtsuz John soyluların istediğiyle kendi yetkini sınırlandıran Magna Carta büyük sözleşme yapacağını görmekteyiz. İşte soylularla ne yapacak kral? Magna Carta büyük sözleşme yapacak. Bu büyük sözleşmeyle İngiliz Kralı Yurtsuz John ile halk temsil arasında ne yapılmıştır? Bir sözleşme imzalanmış. Arkadaşlar bu sözleşmeyle kralın sınırsız otoritesi ne yapmış oldu? Kısıtlanmış oldu. Böylelikle Magna Carta bir süre sonra İngiltere'de halk meclisi yani parlamento kurulmasında ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Hani biraz daha söylemiştim ya, parlamenter sisteme geçildi İngiltere'de. İşte bu Magna Carta'nın etkisiyle daha sonra ne olacaktır? İngiltere'de parlamenter sisteme yani parlamento sistemine geçişini kolaylaştıracaktır arkadaşlar.
Evet, anayasalcının da demokrasinin başlangıcı olduğunu söyleyebiliriz Magna Carta'nın. Feodal düzenin güçlü kurumlarının biri de kiliseydi arkadaşlar. Gerçekten etkili bir kurumdu o dönemde. Senyörler kiliseyle iyi ilişkiler kuracaklar. Bu şekilde kendi iktidarlarını kuvvetlendirmiş olacaklar. Şöyle senyörler kiliseye bağış yaparak kiliseye bağlı halk ile manevi bağ kurmaya çalışacaklardır. Burada biz ne yapıyoruz? Halkla irtibatı, bağı sağlamak için kiliseyi aracı olarak kullandığını görmekteyiz. Senyörlerin yani soyluların arkadaşlar. Arkadaşlar feodalizm sonucu ortaya çıkan, oluşan toplumlara baktığımız zaman soylular, biraz evvel ifade ettik, senyörler demiştik. Soylular oluşturan gruba baktığımız zaman kontlar, baronlar, şövalyeler, üstünde kral da var arkadaşlar. Rahiplere baktığımızda kilisenin sahip olduğu toprakların geliri rahat bir yaşam süren rahipler, burjuva ticaretle uğraşanlar, köylüler, bunlar ikiye ayrılıyor. Hür köylüler, serfler, hür köylüler yine bir takım hakları sahip oluyordu ama serflerin hiçbir hakkı olmayan köylüler olarak ifade ediyoruz. Evet. Arkadaşlar burada konumuz bitmiştir. Bir sonraki konumuz olan Orta Çağ'da ekonomi, Orta Çağ'da hukuk konusunu sizlerle işleyeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyorum bu arada. Görüşmek üzere. Hoşça kalın tekrar.